Bir şey de söylemek istiyorum. Bir aday belirleme mevzusunda ya da aday çıkarma mevzusunda herhangi bir siyasi partinin her yerden aday çıkarabilmesi lazım. Her yerden aday çıkarmayı hedeflemesi lazım. Çünkü bir siyasi partinin mecliste yer alması ya da bir belediye seçiminde aktif olarak hedefinin olması gayet doğal, olması gereken de bir şey. Burada adaylığı belirleme noktasında sadece anketlerde ya da eğilim yoklamalarında bir numaralı ismin öne çıkarılması ya da pusulaya yazılması önemli olan değil. Orada birçok farklı parametre var. Hedeflerine, projelerine, oradaki insanları temsil etme gücüne ya da oradaki sorunlara cevap verebilir mi ya da oradaki sorunları çözebilir mi? Örnek vereceğim, Can Atalay'ın Hatay'la bir ilişkisi olmamasına rağmen Hatay'dan milletvekili yapılmasının bir anlamı vardı. Ya da yerel seçimler bazında biraz daha geriye alıyorum. 2019'da mesela AK Parti,
Can Atalay'ın Hatay'la ilişkisi depremzedelerin hukuki savunmasını yapmasıyla da ilintili elbette ve zor durumda olanların avukatlığını yapmasıyla ilintili.
evet, yani özel bir anlamı var. Yani o Hatay milletvekili olmasının İstanbul milletvekili olmasından farklı olarak özel bir anlamı var.
Evet.
Başka bir örnek vereyim. İktidar Partisi açısından bir örnek vereyim. Ergin Turan TOKİ'de çalışan, TOKİ'de müdürlük yapan bir isimken Fatih Belediyesi'nde aday yapılmasının bir anlamı vardı. Şimdi burada tamamıyla adalarda ya da Kırklareli'nde ya da Lüleburgaz'da ya da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bir ismin aday olabilmesi için sadece eğilim yoklamalarında birinci çıkması yeterli bir argüman ya da done değil. Bu yüzden Lütfü Savaş çok eleştiriliyor. Lütfü Savaş her ne kadar Hatay'da seçimi kazanabilecek ihtimali çok yüksek gözükse de Lütfü Savaş'ın Hatay'da milletvekili ya da belediye başkanı adayı yapılmasının hem parti içi yapı bakımından bir negatif etkisi var. Çünkü orada Lütfü Savaş'ın depremden önce ve sonra olarak Cihangir Bey bir ayrım yapmıştı. Oradaki sorumluluğuna dair hiçbir şeyin yapılmaması sadece seçmenleri değil, kendi partililerini de etkiliyor. Yani Lütfü Savaş'ın Hatay'dan aday yapılması sadece Hatay'ı bağlamıyor. İstanbul'da CHP adına çalışacak bir partiliyi de bağlıyor. Onun moralini de düşürüyor, çalışmamaya da itiyor. Örnek vereceğim, siz de yakından tanıyorsunuz. Yiğit Torun Hataylı bir arkadaşım ve ailesini depremde kaybetti. Seçim döneminde yapılan iki seçimde de bizzat kalkıp yaşadığı yerden Hatay'a gidip çalışmalarda bulundu ki Hatay'a gidebilmek için ilk önce Adana'ya gidiyorsunuz. Adana'dan otobüse geçmeniz lazım. Otobüsten sonra işte kendi ilçenize bir de aktarma yapmanız lazım. Şimdi Yiğit'in tekrardan oraya aynı arzuyla gidip çalışma yapabilmesi için Sadece adayın ya da sadece bir partisel bağın dışında adayın kendisinin de bir temsilinin, kendisinin de bir anlam ifade etmesi gerekiyor. Ya biz burada şu ana kadar yerel seçimlere ilişkin birçok şeyi konuştuk ama sadece aday, sadece politika özelinde konuştuk ve bizim aday belirlemeyi sadece anketlere eğilim yoklamasına eşitlememizin de doğru olmadığını düşünüyorum.
Peki Özgür Bey, <clears throat> o halde başladı.